Yaklaşık elli yıldır dededen babaya, babadan oğula işimizi bu şekilde sürdürüyoruz. Ee, örneğin sezonda yüz ton yün satardık. Ee, bugün çağda insanlar hazır şeylere alıştılar. Elyaftır, süngerdir, pamuk tarzı şeyler, daha rahat şeyler, hazır döşekler, onlara yöneldiler. Aslında e, bu yanlış bir şeydir. E, yün sağlıklı, yani yün sağlıklı bir şey. Elyaf bildiğimiz geri dönüşüm fabrikalarından geliyor. Ondan sonra pamuk desen, sünger desen, bunlar hepsi kanserojen maddeler içeriyor. Yün gerçekten sağlıklı bir şey. Öyle sıcak aylarda yün yatakta uyuduğumuz zaman, terlediğimiz zaman o teri yün tamamen çekiyor içine, hapsediyor. Yani düğün sezonuna olmamıza rağmen iki yüz kilo bile satamıyoruz yani. Yani çok düşük. İnsanlar tamamen hazır şeylere yöneldi. Daha pratik, daha hazır şeyler. Ama bunlar da sağlığa zararlı. Yani İnsanlara çağrımız, yünden vazgeçmeyelim hani. Elyaf geri dönüşüm fabrikasından gelen bir plastik bir malzeme. Sen bundan neyi sağlık bekleyeceksin? Tabii yapalım. Şimdi bugün makinalarımız var. Yünleri o şekilde tarıyoruz. Daha yumuşak, daha güzel. Yani bir nevi elyaf gibi bir şey. Fiyatlar kırk lira, elli lira. Yani yüz elli liraya kadar yünümüz var. yüz elli dediğimiz taranmış yün. Tertemiz.